Herkese yepyeni bir YouTuber's Life bölümünden merhabalar. Birazcık ben oynadım arkadaşlar. Hani sürekli aynı şeyi yapmayalım diye. Şimdi bir Underwater Gopher Inspector'ın oyununu koydum. Fena yorumlar almadı. Bir tane dislike var ama o her zaman olan bir şey var zaten. O yüzden önemli değil. Biraz para yaptım. Çalıştırdım ve para yaptım. 380 dolarım var şu anda. Daha sonra da birkaç olaya gitmeyi düşünüyorum. Bu arada 26 bin aboneye ulaştım. Sonunda Allah konuşamıyorum. O kadar heyecanlıyım. Hıçkırık tutacak birazdan beni herhalde. Oh, bir yerlere gidelim. Green Party diye bir şey var. Casual. Buna gidelim mesela. Bir şeyler yapalım yani. Olivia ile gidelim. 16 ne derler? 6 Nisan'da. 16'da değil tabii ki. Biraz uyuyacağız. Birazcık yemek yiyeceğiz. Ardından da bir video falan çekelim. Ya da bir video falan alalım. Video oyunu daha doğrusu. Oyun işte daha. Ay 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 ay. Yatağını yapmasan olmaz. Olmaz. Çünkü olmuyor. Bir sandviç yiyelim. Üstüne bir de salata çaktın mıydı? Tamam, günlük besinlerini almışsın demektir. Başka bir şey yemene gerek yok. Ve salatayı. Oh. Ondan sonra bir video ayarlayalım. Yine aynı oyundan. Bu da sonuncusu olsun zaten. Bundan sonra bitirelim bu oyunu da satalım. Böyle diğer oyun hala duruyor ama konsolumuz olmadığı için <laughs> dolayısıyla problem yani. Low resolution bu arada -6 render zamanından götürüyor. O da problem. Yeni bir kamera almamız gerekiyor. Bundan sonra da kamera alırız herhalde. Evet, başladık. Şununla gireceğim. Bir taklit yaparak giriş yapıyorsun. 6 performans, 3 de sound veriyor. Hiç fena değil. Oyun ekranı geldi. Şimdi konuyla alakası olmayan bir şey söyleyince niye oluyor anlamıyorum ama olsun. Oyun dondu. Profesyonel yorumumu belirtmek istiyorum. Şimdi bakın. Oyununuzun donmaması için Summary of the game, unfunny comment yapalım ona. Şu anda pek fazla ampulümüz kalmadı çünkü daha iki tane daha şey yapacağız. Zor bir şey yaptın diyor. Şarkı söyleyerek yaşasın hey woo diye halledebiliriz. Kamerayı durduracaksın diyor. Dörtlük bir şeyim olmadığı için kamerayı el sallayıp gideceğim. Bye bye. Bunun için niye performans becerisine ihtiyacım olsun ki? El sallamak bu kadar zor olmamalı yani. Bakalım, güzel şeyler yaptık gibi. Sadece bir tane kaçırmışız. İki tane olmuş. Çok güzel oldu. Evet. Bunların hepsini koyuyorum. %48 ilgi fena değil. Video kalitemiz aynı. Devam ediyor. Editing fena değil. İçeriğimiz yeni rekor. Very nice, very nice. Orada ne yapacaktım ben? Ne yapayım dedim. Ha, burada şuradaki başlattığım kursu da bitirdim o arada. Her şey upgrade yapacağız, upgrade. Ona da hemen gelelim. Upgrade. Allah'ım ya Rabbim. Tamam, git çalış o zaman. Git çalış, bunu sen istedin. 8 saat çalış. Aklın başına gelsin. Aklın başına gelsin. Yapılacak bir şey yok yani.
Daha yüklemesi devam ediyor. Nasıl lanet bir internet upload hızımız varsa 20 yılda 2 saniyelik video yükleyemiyor. Çok güzel. Evet. Ya düzenli edit becerilerimi beğenmiyorlar ya. İnanamıyorum. Ben ki editing'de, yani video düzenleme konusunda usta biriyim ama yok, beğendiremem kendimi yani. Charity zaten benim oda arkadaşım. Niye gelip benimle burada konuşuyor bak. Gerizekalı. Go shopping yapacağız. Superfood falan değil. Bizim PC World'a gitmemiz lazım. Aslında konsol da almak istiyorum bir yandan. Bütün gününü video yükleyerek mi geçirdin? Hiç şey yapmıyorsun diye. Parti ya. Ya istemiyorum partiye gitmek. Gittim geçen partiye. Dandik dandik partileri götürürsün beni. Webcam'imizi değiştireceğiz. Heh. Creative Cam. Şunu almam lazım. Acilen 75 dolar. Yuh. Yuh. Mikrofonumuzu değiştirsek acaba? Pro Live Mic. Onu da alalım, tamam. Onu da al. Al onu. Bu hiçbir şey değiştirmeyecek. Dolayısıyla almayacağım. Ya 150 dolar. Oh. Konsolu alabilirim o yüzden. Şunu da alayım. Yeter şimdilik. Konsolu almayı düşünebilirim. Şunu tamir edelim. Artık kendimiz tamir edebiliyoruz biliyorsunuz. Çünkü şuradaki base temel bilgisayar eğitimini aldığım için kendim tamir edebiliyorum. Şunu bir upgrade'den tekrar bir şey yapacağım. Oh, 250 dolar. Dürü dürü. Sen bir go shopping yap, biz bir konsollara bakalım. Şu Z-Box'ı belki alabilirim yani. Düşünüyorum şu an. Çünkü iki tane zımbırık geldi orada. Hepsi de Nico Z-Box'a çıkan oyunlar. Niyeyse artık. No thank you. Al bunu çocuğum. O da gitti. Bak paralar uçuşuyor. Parayı kazanmak zor ama harcaması çok kolay arkadaşlar. Gördüğünüz gibi XP geldi. Bir tane daha. Tamam, chatleşiriz, dur. Klavyemiz de değişti. Mis. Birbirimizi görmeden önce bu ilişkiyi ilerletmek istemiyorum. Ne demek? Ne demek istedi? <laughs> Ne demek istediğini anlamadım. Neyse. Yakında herhalde bir de kira vermek zorunda kalacağım. Bu oyun hala hype mı? %68'e inmiş. Ben yapacağım ya video. Hemen %68'e düşsün. Yeni geldiği için standart resolution var. Eksi 12. Oh. Render'dan alıyor tabii. Pop filter oldu. Bir de mono directional var. Station zaten başka bir şeyimiz yok. Upgrade nedir?
Ha, bu şey shopping'den. Tamam. İstemedim, dur. Ben hani kolay yapabilirsin diye düşünmüştüm ama işte kızım yani. Şuradan yapalım. Buradan. Heh. Yeni bir oyun aldın. Hayır almadım, gönderdiler. Dans ederek girelim olaya. Niye böyle bir şey yapacağız bilmiyorum. Oyun başlamadan önceki zamanda kısa bir yorum yapalım. 16 tane ampulümüz var çünkü çok fazla ampul yok. You got back in the game last minute. Niye beğenmedin? 2 oldu işte. 3. Fıstık gibi iş. Summary of the game diyor. Sarcastic comment yapalım. Eyvah, Emery bana kızdı. You unlocked an achievement. Singing comment yapsak sonucunda yapabiliriz. Tamam. Small Time Turtle Rebellion gelmiş arkadaşlar. Ve sonra güle güle diyerek de videoyu kapatalım. Ve bu işte bitsin. Ekranım geliyor. Yes. Yes. 103 dolarım var. Ve açım. Niye böyle bir şey yaptın? Yine mi bilgisayarımız patladı? Allah Allah. Şöyle. Şöyle. Bundan yok maalesef. Bir tanesi patlamış. Şöyle iki tanesi patladı. Evet, title, soft focus, great color. Ama acaba aşağıdaki filtreler. Bir iş yapıyorum. Ay hiçbir şey olmadı. İnanamıyorum. Ama video kalitesi yükseldi. Ya benim açımdan iyi oldu. Sizin açınızdan, izleyenler açısından pek iyi olmadı. Ne yapalım artık? Bu kadar kızım. Bir şey yiyeyim bari. Hayır istemiyorum chatleşme. Allah'ım niye herkes benimle chatleşmek istiyor? İstemiyorum ya sosyalleşmek. İşime odaklanamayacak mıyım ya? Salata yiyelim. Sonra gidip zıbar. İşime odaklanmak. Tek istediğim şey işime odaklanmak. Sadece bunu istiyorum. O kadar. Bu kadar zor olmamalı. Bu upload yapsın. Biz de work yapalım. Bir 12 saatlik. Oh 60 dolar. Git kızım git. 12 saat 12 saat 60 dolar hiç fena para değil. Git yavrucuğum. Bu zaten anca yükleniyor. Bak. Gerçi hızlı yüklenmeye başladı. Videoyu kimsenin beğenmemesi. Lan sizin için konsol aldım. İnsafsızlar. Bu kadar insafsızlık olmaz ya. Eyvallah. Şunu promote yapalım bence. Promote hiç yapmadık. Bir deneyelim. Bakalım ne olacak. 50 dolar verdim. 50 dolar verdim. Bakalım ne olacak. Eksi 80. Sürekli eksiye gidiyor yalnız. Parayı boşuna mı verdim? Ne oluyor? <laughs> Gittikçe yükseliyor Allah'ım. Allah'ım. Allah. Şeye verdim. Benden aboneliği bırakın. Benden abonelikten çıkın diye. Resmen para verdim az önce. İstemiyorum. Ay rezilliğe bak. Bak bak bak. Ay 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 ay. Ay bütün aboneler gitti. Vegetarian Animal alacağım. Dur, Vegetarian Animal'ı alacağım. Onu alalım, ona göre devam edelim. Dere dere. PC World diye ay yanlış şeye girip duruyorum ya. Go shopping. Amazing. Nerede Vegetarian Animal? Nerede Vegetarian Animal? Göremiyorum. Top Sellers'da falan mı acaba? Çıkacak mı dedi yoksa çıkıyor mu dedi? Çıktı mı dedi? Hı? Çıkmadı demek ki tam. Ha, iş geldi bakayım. Tamam, Nicole Z-Box'ımı aldım. Insane Scorched Earth için bir gameplay videosu izliyor. Tamam, tamam yaparım. Yaparım. Şu an her şeyi yapabilirim. Hiç problem değil. Şu an her şeye açım. Her şeye açım. Ninja Bazooka. Keşke şuradan görebilsem ya ne olduğunu. Hayret bir şey. Selfie melfie çekemiyorum zaten. Henüz onlar açık değil. Çünkü yeterince önemli bir olmadığım için selfie çekemiyorum arkadaşlar. Durum bundan ibaret. Neyse gideyim bir iki saat çalışayım bari. Shoe. İşe giderken öyle bir shoe. Neyse yine 28, 20, yani neredeyse 29 bindik. Rezilliği görüyor musunuz? Tek bir videoyla nerelere geldim. Sanki ananıza küfrettim. Şimdi beni konuşturacaksınız ha. Hayret bir şey. Artık ya Beril çok değişti. Artık hiç eskisi gibi video çekmiyor. Yani. Must be dress. Ha, yeşil istiyor. Bu da yeşil. Ama şimdi yeşili beğenmez. Hayır istemiyorum abi. Ay kıyafete bakar mısınız? Baştan aşağı yeşil giyinmek zorundayım etkinliğe gitmek için. Sims değil, YouTuber's Life. Barış soruyor Sims mi oynuyorsun diye. Haklı. Haklı. Dın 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 dın. Ay herkes yeşil giymiş. En nefret ettiğim renk. Dın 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 dın. Bari bir vlog çekseydim de bir amacı olsaydı buranın. Irresistible Spork Wasteland beğenilmemiş. Beğenmemiş yani kendisi. Sen kimsin? Kimsin?
Ninja Bazooka'yı da beğenmemiş bu. Her kimse hiçbir oyunu beğenmiyor zaten. Hı hı. Ya. Aa. Hmm. Eko yapıyor kızın sesi. Bismillah. Evet, şu anda aramız iyi. Bu kızla kasıyorum. Ben bu kızla niye kasıyorum ki? 25. Fashion üzerine. Belki ileride bir collab yapabiliriz. Niye olmasın? Ya moda kanalım var. Bana oyunlardan bahsediyorsun. De ki Chanel bu ay güzel bir çanta çıkaramadı de mesela, inandırıcı olsun yani. Hı hı, evet. Şöyle birkaç kere konuşayım ben bununla. Abi ses çok korkunç yalnız. Aa! Hı hı. Sen bir modacı olarak bence beni eleştirmelisin bu kıyafetim yüzünden. Bunu yapmalısın yani. Aha. Aa, ay inanmıyorum. Oynamadım. Sen oynadın sanki. Yeni çıkmış. Ay sen bununla oynamadın mı daha? İnanamıyorum. İnanamıyorum yani. İnanamıyorum. Little Juggler Rush gerçekten çok güzel bir oyun. Kesinlikle katılıyorum. Arkada da Lucio var Overwatch'tan. Tam bir Lucio değil mi? Tipe bak. Bir de yeşil giyinmiş tam işte. Sen benimle konuşmak istemiyor musun? That moment when falan çekiyorsun bana. When? Benimle takılmak istemiyor musun? Bu mudur olay? Hı hı, evet. Bım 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 bım. What? Hayatta paradan daha önemli şeyler var ama onlar çok pahalı. Vay anasını. PSP asla satışlarını yükseltemeyecek. Kadın ileriyi görüyor ya. Tamam. Buradan bir arkadaş edin. Şimdi Lucio ile arkadaşlık yapalım. Ne zaman para ihtiyacın olursa böyle bir hani geçici bir iş al. Böylece hemencecik para kazanabilirsin. Ne kadar kolay söylüyor ya. Ne kadar basit. Juggler Rush. Herkes Juggler Rush'tan bahsediyor. Hangi konsolun oyunu acaba? PC mi acaba? Eğer öyleyse gidip onu bir çekelim. Herkes bayılmış. Herkes bayıldıysa benim işim de onu çekmektir. Bam, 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 bam. Hadi Lucio ya. Muhabbet. Bla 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 bla.
Evet, Boston Gaming'de 15. Dolayısıyla işimize yarayan benim. Ama vaktimiz bitiyor. Muhabbeti yarıda keseceğiz herhalde. Ben dayanacaktım ama bu sefer Beril dayanamadı. Hala bana Polka Massacre'dan bahsediyor. Massacre. Massacre. Yuh. Yuh. Sen bir uyu. Sen bir kendine gel. Sen o kıyafeti bir değiştir önce de. Allah'ım yarabbim. Ya da değiştirme, ne bileyim ben. Ha, şu oyuna bakacağım. O bahsettikleri Juggler Rush mıydı? Gigolo Rush mıydı neydi? Bakalım be. Amazing. Nerede? Juggler Rush. All yapalım biz en iyisi. Ha, buna video çekmemiz lazım burada. Oğlum bu oyun yok ki. Ne zaman oyundan bahsediyorsunuz siz? Allah Allah. Ok. Oyun yok ortada. Şeyi çekmem lazım. Video çekmem lazım. Gameplay çekeceğiz şimdi. Onu da halledelim arada. Aa, oyunu göndermemiş ki. Oyunu... What? Aa, ben oyun... İnşallah yanlış quit'e falan mı bastım? Aa, bilmiyorum. Vallahi artık kafa gitti bende. Şunları da satayım bari be. Hiçbir şey yaramıyorlar. Yeni oyun almam lazım. Acilen. Geçen bu oyun yüzünden kaç tane subscriber kaybettim Allah bilir yani. İşin şey mesela eskiden level atlamak daha kolaydı. Şimdi level atlamak da zorlaşmış. Dolayısıyla problem. Problem mu? Go shopping yapalım. Bir oyun bakalım kendimize. Best Rated'e bakayım. Sega Mega System'deki Inept Blood. Biz bu oyunu almış mıydık ya? Mesela Insane Chainsaw var. Onu alalım. Ona kastırırız. Bu da gelsin, ben de orada işe gideyim. Ne yapayım mesela? 40 dolar iyidir. 8 saat gider gelir. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. İnsanlar nerede çalışıyor? Hadi ilerle. Gitsin gelsin. Oyunumuz da geldi. Aç bakalım. Sleep. Eat. 27 bine oha, kaç tane abone kaybettim bir anda. 700 abone kaybetmek ne kadar acımasız ya oyun. Yuh. Fazla acımasızdı bu. Fazla acımasızdı. Bunu söylemek istiyorum. Bunu söylemek, belirtmek istiyorum. Bilgisayarımdan gider misin? Bilgisayarımdan git. Şuna bir first review impression çekelim önce, ilk izlenim. Hadi git. Git buradan. Git dedim. Şu videoyu çekelim.
Gerçi ilk izlenim için biraz geç kalmış olabiliriz. Emin değilim ama sürekli video çıkarmamız lazım yani. Durum bundan ibaret. 30 ampulüm var. Bununla başlayabilirim o yüzden. 6 tane yapmamız gereken game screen var. Time before starting a game. Ciddi yorum yapacağım. Ülkeden bahsedeyim en iyisi. Bir Easter egg bulduk. Mutlu olalım. Yaşasın, Easter egg buldum. Kesinlikle YouTube'dan bakmadım. Kendi çabalarımla buldum. Yükleme ekranı geldi. Oha, ne olmuş burada oğlum? Ne olmuş burada? Bu ne biçim bir sahne? Komik yorum yapalım diyecektim, olmadı. Onu komiğe çeviremedim yani. Oyun donuyor. Profesyonel yorum yapacağım buna. Allah belanızı versin diye. Ve final credits koyup olayı bitireceğim. Evet, fena değil de. Fena değil. Üstte yapabileceğimiz bir şey yok. Şöyle bir şey yapsak ikisini de kaçırıyoruz. Nasıl böyle bir şey yapacağız? Terip dere. Bunu sona koyarız. Koyarız. Bu nasıl bir editing? Bu nasıl bir video düzenleme sistemi? İğrenç oldu. Bilgisayarım patladı, düşün yani. Bilgisayar patladı o arada. Publish video. Bilgisayarı tamir edelim bir de. Ay, yine çok bozulan bir lanet olası bir bilgisayarım var ya. Burada yemek almamız lazım. O da mı hala bilgisayara bağlı? Render yaparken yemek alamazsın. Aa! Öl. Öl diyor resmen yani. Git bir oyun video dükkanında çalış. Ben çıldıracağım yoksa. Evet, şu video da bir bitsin de. Yine mi geldin? Bu kızdan kurtulamayacağım ben herhalde. 15 level'da mı ne çıkıyorsun sanırım? Evden. Galiba. Tam emin değilim, hatırlamıyorum. Yine beğenmediler. Allah'ım yarabbim. Oyuna rage quit atacağım. Biraz sonra az az kaldı. Yemek falan alayım bari kendime. Bu ne ya? Hot dog falan. Üf. Ay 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 ay. Yuh. Neyse, 20 yıllık alışverişimi yaptım. Artık hiçbir şey yememe içmeme gerek yok. Evet. Beril uyurken biz de bu videoyu artık sonlandıralım. Bir sonraki videoda bak, ay subscriber'lara bak, Allah'ım sana sabır ver. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşçakalın.